Yani hanım ben seni 9 talakla boşadım. Bu yok artık. Tam tersine mahkeme kararıyla. Mahkeme kararıyla olacak. Nasıl ki erkeğin kadını boşayabilme hakkı varsa ve de haklı sebeplere dayanıyorsa aynı şekilde bir kadının da boşanma hakkı vardır ve haklı sebepleri de bulunuyorsa. Bu da resmi mahkeme kanalıyla olacak. Evliliği bitirme hakkı iki taraf için de artık mevcuttur. 4. Bir ölünün arkasından onun ruhuna sevap ve hayır alması için yapılan 41. gün, 52. gün gibi Kur'an hatim okumalarının bu yeni dönemde kesinlikle yeri yok. 5. Namazlarda Peygamber Efendimiz sünnet olan tesbih virdinin dışındaki diğer tesbihler yok. Kaldırılmıştır. Allah Teala Hazretlerinin kesin kes hükmünde emriyle artık bir Müslüman erkeğin bir eşi olacak. Resmi nikahlı bir eşi varken ikinci bir hanımla evlenmesi artık bundan sonra haramdır. Daha önce çok eşli evlilik yapanlar bundan müstesna. Onlara karışmıyoruz. Artık maneviyat resmi nikahlı olan eşinin dışında ikinci bir hanımı dini nikahla veya bir takım alevere dalaverelerle ikinci eş olmasını kabul etmiyor. Bunu haram olarak görüyor. Biz de burada söylüyoruz. Evet, bugünkü yeni maddemiz 7. maddeden başlıyor. Bu 5 maddeyi verdik, 6.'yı vermemiştik. Onu da verdik şimdi. Elhamdülillah. Şöyle al. 7. İslam'da şimdiye kadar ayet olarak değil, gelenek olarak devam ede gelen pazartesi ve perşembe günleri hariç bütün oruçlar, tabii ki Ramazan ayı hariç diyoruz, bu belli. Pazartesi ve perşembe günleri hariç bütün oruçlar kaldırılmıştır. Akraba evlilikleri vücut sağlığını bozmakta ve özürlü nesillerin ortaya çıkmasına sebep olmaktadır. Allah-u Teala'nın akraba evliliklerine izni artık yok.